Şerefine aşkım.
Şerefe kara gözlü.
Ulan aşkım, kırk yıl düşünsem sana aşık olacağım aklıma gelmezdi daha.
O kırk yıl boyunca beklemeye razı olurdum ben. Kırk yıl boyunca aklına gelmeyi beklerdim Türkmen.
Bana bak, diyeyim ki abimle konuşak da bir an evvel senin şu ameliyat işini hallettirek. Ulan gözlerinin açılıp da beni göreceğin günü iple çekileyim sevgilim.
Ameliyat mı? E ne gerek var? Böyle daha güzelsin.
O nasıl laf öyle ya? Beni hiç merak etmiyor musun?
Ediyorum ama ya gözlerim açıldığında seni beğenmezsem?
O nasıl laf öyle ya? Ah yarası! Benden iyisini mi bulacaksın?
Bir numara. Ya şu kolumu da azıcık sık. Ya iki numara, üç numara. Ya biraz daha hızlı yerlere şıpır şıpır terliyorum burada.
Emrin olur ağam.
Bir numaralı yenge. Bana bir muzlu süt.
Hemen küçük ağam.
Ya amca, ben ne zaman evleneceğim?
He.
Asıl ben ne zaman evleneceğim? Gittin kendine üç tane karın aldın, bana bir tane bile almadın.
Ya seni mıstıkla beraber evlendireceğim ha, vallahi billahi.
Bana ne, bana ne? Önce ben evleneceğim, bana ne?
Ben evleneceğim.
Hayır, ben evleneceğim.
Ben evleneceğim.
Ben evleneceğim.
Ben.
Vallahi suyu çakarım kafana ha.
Mıstık! De haydi çık havuzdan, tepene güneş geçecek yavrum, haydi çık.
Çıkmayacağım. Evleneceğim ben.
Lan önce ben evleneceğim.
Ben evleneceğim.
Ben evleneceğim.
Ben.
Allah! Ya ne yapıyorsun kızım ya?
Ya abi ne yapayım ya, Allah Allah. E birazdan görevliler gelecek, sen de başka türlü uyanmayın. Yemek getirecek adamlar yani.
Bana ne ya? Bana ne? Git kendin aç. Ben sıkıldım onları oyalamaktan.
Ama abim nasıl tembihledi? Bir gün sen açacaksın, bir gün abin açacak kapıyı dedi.
Başlarım tembihine. Allah Allah. Bizi burada esir etti. Kendi Karadeniz turuna gitti. Ya keşke biz de gitseydik onlarla ya.
Ya akıllım azıcık kafayı çalıştır kafayı. Biz de gitseydik görevliler kaçtığımızı anlarlardı o vakit. Birilerine durup burada konağı beklemesi lazım.
O enayiler bizdik değil mi? Ya şu halimize bak. Dadımız tuzumuz kalmadı. Ya afet desen damlara tünedi, kocasının yolunu gözlüyor. Bak hele. Karabasan kör Hasan'la konuşmuyor artık. Ya şu çocuklara bak. Oyun bile oynamıyorlar ya.
Ne yapıyorsun be? Ne vuruyorsun be?
Sen şimdi görürsün.
Ana! Ya gel buraya.
Şiddet elim başladı çocuklarda. Esaretin en büyük yan etkisi.
Abi, az daha çikolata yemezsem o şiddetin en büyük eğilimi bende de başlayacak, haberin olsun ha. Vallahi bak abi, böyle tatlı ihtiyacım bütün bedenimi, ruhumu ele geçirdi. Dayanamayayım ya. Kurban olam. Görevliler geldiği vakit kapıyı aç. Ben de kendime çikolata sipariş ettiydim. Onu da al.
Anca sen boğazını düşün değil mi? Anca boğazını düşün.
Ya ben boğazımı düşüneceğim tabii. Senin haberin var mı? Evde un bile kalmadı un. Ya şu halime bir bak. Kurt olup uçacağım yakında. İğne ipliğe dön. Ulan abi, sana bir şey soracağım. Bu evde niye bir tek ben zayıflayayım? Yoksa siz benim hakkımı da mı yiyorsunuz la? Ha?